Değerli hastalarım, Somon DNA'sı tedavisi yapılan incelemeler sonucunda ortaya çıkmış, bilimsel dayanakları olan ve yüzü, yüzdeki gençliği, yüzün ışıltısını ve enerjisini korumaya ve geri kazandırmaya yarayan bir tedavi yöntemidir. Araştırmalar göstermiştir ki insan vücudunun DNA'sı ile somon DNA'sı çok yakın özellikler taşımaktadır. Dolayısıyla somon DNA'sının kürleri ile yüzün kaybetmiş olduğu nem, elastikiyet ve ışıltı rahatlıkla geriye kazandırılabilmektedir.